Değerli seyirciler, işte bu Bilmiş ablamız bize e, çok güzel cevaplar verecek. Bir sürü de mektup geliyor, sorular soruluyor ve herkesin derdine deva oluyor. Sus! Olacak. Niye susayım? Sen de çok konuşma. Ha, aslında senin konuşman lazım tabii değil mi burada? Ha. O zaman hemen gelen ilk mektubu... Sen bir iki tıp! Tamam, ben sustum ama gelen mektubu şimdi sana söyleyeyim ki, lütfen değil mi? Bilmiş abla, sen ona göre cevap ver. 41 derde 41 deva bulacaksın. Sen. Bak diyor ki İstanbul'da ekin zor gün. Soruyor. Benim size bir sorum var. Ben dalgıçlığı çok seviyorum ve balık adam olmak istiyorum. Onun için ne yapmam gerek? Soran ekin zor Şimdi önce önce büyürsün. Çok çok duvara kadar olursun. Ol yesin dolunca. Nereye kadar olur? duvara kadar yani hı. çok yüksek. Hı -hı. Sonra, sonra balık bir kostüm alırız. Balık kostümü? Evet. Bulmazsan, bul, bulamazsan başka bir şey olursun ama bularsan olursun. Seni ald aldın, aldın git. Sonra balık, sonra derin bir havuza gittin. Atladın havuza. Doğru cevap mı bu? Ben sadece söylüyorum. Dedi. Çok güzel bir cevap. <laughs> Merhaba Bilmiş abla. Benim adım Özge. Malatya'da oturuyorum. Ben kedileri ve köpekleri çok seviyorum. Ama anlamadığım bir şey var. Kedilerin kuyruğu var. Bizim niye yok? Sevgili Ne dersin? Çor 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 çorap sen... dersin, pardon anlamadım. Coğraf, coğraf. Coğraf. Evet. <laughs> Sırtımın tam arkası çok kaşınıyor, elim yetişmiyor. Nasıl kaşıyabilirim? Tam sırtının şurası kaşınıyormuş, eli yetişmiyormuş. Bu da İzmir'den Necati. Sevgili İzmir'den Necati. <laughs> o zaman o zaman bir uçakla gidelim. O sırtısını kaçırın ve kram sürün. Öyle bir şey olabilir. mi Uydurmuyorum ama bu konuya da verebilirsin. Bunları bunun içinde sıraya koyalım. Yedilenlerden sonra sakın bana bir cevap verme yoksa kızacağım. Sen çok uzun süre ve, ve bunu da bitirdim. <laughs>